Selamünaleyküm çocuklar. Bugünkü okuma yazmaya hazırlık çalışmamızda yeni bir kavram öğreniyoruz. Kavramımızın ismi içinde dışında. Sayfamızı bir kontrol edelim. Sayfamızda iki adet köpek kulübesi var. Birinci resimde, yani sol taraftaki kulübede köpek kulübenin içinde. Sağ taraftaki kulübede köpek kulübenin dışında. Yönergemizi bir kontrol edelim. Kulübesinin içinde olan köpeği daire içine al diyor. Bakalım. Sol taraftaki köpek kulübenin içinde. O zaman bu köpeği daire içine alıyorum. Kulübenin dışında olan köpeği ise turuncuya boya diyor. Köpek hangi kulübede dışında? Burada. O zaman bu köpeği de turuncu renge boyuyorum. Son ayağını da boyayalım. Sıra köpeğimizin kafasında. Evet, köpeğimi boyadım. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.